İnsan, arı ve bal ilişkisinin gözlenebileceği en eski arkeolojik izler M.Ö. 6000'li yıllara kadar gidiyor. İspanya'nın doğusundaki Arana Mağarası'nın duvarlarında keşfedilen resim, yüksek bir kaya veya ağaç oyuğundaki yuvadan bal alan bir insan yer alıyor. Yukarıda verilen 2 numaralı cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar, A seçeneği söylenebilir. Birinci cümlede değinilen düşüncenin bilimsel kanıtı belirtilmektedir. Gördüğünüz gibi insan, arı ve bal ilişkisinin gözlenebileceği en eski arkeolojik izlerin M.Ö. 6000'li yıllara kadar gittiğini söylüyor birinci cümle. İkinci cümlede ise bunu bilimsel olarak kanıtlayan bir ifadeden bahsediliyor. Arena Mağarası'nın duvarlarında keşfedilen yüksek bir kaya veya ağaç oyundaki yuvadan bal alan insan resminden bahsediyor. O yüzden doğru yanıt A seçeneğidir.